Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni ajan Astra'nın oynanış videosu sızdırıldı bugün. Ganalı olan ajanımızın oynanış videosunu haydi hep birlikte izleyelim. Videomuz bu şekilde başlıyor. Videodaki detayları yavaş yavaş sizlere aktaracağım. Şimdi ellerindeki desenlere baktığımız zaman Afrika'daki kireç boyalarından yapılan desenler karşımıza çıkıyor. Aynı desenler kollarında da var. Kendisi kontrol uzmanı olacak. Bayağı bir havalı bir karaktere benziyor. Yeteneklerini birazdan sırasıyla göreceğiz. Ajanın ilk yeteneği sersemleten bir yetenek. Killjoy'un nano sürümü gibi bir yere yerleştirilebiliyor. Daha sonra aktif ettiğiniz zaman rakibi birkaç saniyeliğine sersemletiyor. Burada yavaş gösteriyorum ki daha iyi görebilin diye. Bu göstereceğim yeteneğe bayılacaksınız. Diğer bir yeteneği de rakibi içine doğru çekiyor. Bu da haritaya yerleştirebiliyoruz istediğimiz şekilde. Hemen ardından da mor bir smoke yeteneğini aktif ediyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi rakibimizin ultisini göreceğiz. Ultisini basarken haritada bir yer seçiyor ve oraya bayağı bir yüksek bir duvar oluşuyor. Bu duvarın içinden rakip tabii ki geçebilir ama galiba mermiler geçmiyor bu duvardan. Cidden bayağı ilginç bir karakter olacak. Saç tarzı olsun, kollarındaki desenler olsun bize Afrika'yı hatırlatıyor. Kendisi zaten Gana'dan. Videomuz bu kadardı dostlar. Görüşmek üzere.